Emekli ikramiyeleri ödemesi 3-15 Mayıs 2021 tarihleri arasında yapılacak. Ramazan Bayramı ikramiyesi ne zaman ödenecek? İçişleri Bakanlığı tam kapanma süreciyle ilgili sıkça sorulan soruları basınla paylaştı. Bu kapsamda en çok sorulan soru emeklilerin maaş ve ikramiyeleri oldu. Peki emekli ikramiyeleri ne zaman yatacak? Emekli maaşı ve bayram ikramiyeleri 3-15 Mayıs tarihleri arasında yapılacak. Bakanlık tam kapanma döneminde 3-15 Mayıs 2021 tarihleri arasında yapılacak emekli maaş ve ikramiye ödemeleri için emeklilerin ikametine en yakın şubesine gidebileceklerini açıkladı.